Herkese merhaba arkadaşlar. Outlast'a devam ediyorum. Aslında pek çekme taraftarı değildim ama çok izlendi, çok sevildi. Ben de kendimi çekme mecburiyetinde hissettim açıkçası. Devam ete mi basacağız? Whistleblower oynuyoruz biz biliyorsunuz, ilk oyun değil. Devam et diyelim. Ben ilk oyunu açmasın devam et deyince. Dur bakayım. Hangi oyun bu? Bu ilk oyun herhalde. Allah. Nere buraya? Ben burayı oynamadım mı? Hatırlamıyorum ki. Aniden ses yapma. Aniden bir şey çıkmasın şuradan. Şu kamerayı aklımda tutacağım. Kameranın süresi yazıyor ya sol üstte. Şu anda 30 dakikayı geçti, 31 dakika oldu. Ona göre anlarız nerede kaldığımızı. Etraf çok sessiz ha. Oha! İskeletmiş lan. Bak işte saklanacak yer varsa bir şey var demektir. Bu çok korkunç bir şey ya. İlk defa oynayan biri için bir de iki kat yani. Nereye geldik lan? İyi ya, şöyle gündüz olsun. Işık olsun yani.
Hiçbir şey görünmüyor ışıktan. Hah. Abi bir sürü yol oluyor bu oyunda. Ben anlamıyorum ya. İki tane yol var. Hanginden gideceğiz? Allah Allah, hiçbir şey çıkmadı lan karşımıza. Ben yanlış mı geldim? Ben buraya sanki ilk oyun... Ben geri mi gittim yoksa ya? Ben sabahtan beri geri mi gidiyorum? Yok, bizimki ıhlamaya başladığına göre doğru yerdeyiz. Sen de bit pil. Buradan gidecektik herhalde. Boş boş dolandık biraz ama. Şuraya girmeden önce şunu bir yenileyelim. Olaylara gireceğiz gibi. O ne la? Burayı açmamız lazım herhalde. Nasıl olacak o iş ya? Allah'ım yarabbim. Çok karışık bir oyunmuş ha. Nereden gidildiği belli değil. Labirent gibi.
Bunu mu ittireceğiz? Yok, şuradan. Bir şey çarpıyor lan. Kapıyı biri asılıyor ha. Dur bakayım, nereye kaçabiliriz? Kapıyı da örttüm ama aniden kaçacağım. Lan bu beni... Lan kafayı vuruyormuş manyak. Dur dur şuradan kaçalım da salak bize de vurmasın şimdi. Gerizekalı. Pil yok mu ya? Vallahi var. Herhalde bu oyunu normal seçtiğim için zorluk derecesini pil çıkıyor her yerde. Tahminimce. Bu ne? Şeyler var da. Pil de hemen bitiyor ya. Düdüt düdüt deme, daha var işte şarjın. Aha. Burada bir yer var, oradan çıkacağız. Hadi la. Niye böyle şey yaptı bu? Korktu yine. Bismillah. Oğlum bura aynı yer ya. Allah Allah. Oğlum. Ya bura aynı yer değil mi abi?
Bende mi bir anormallik var? Dur bakayım. Ve oradan çıkıyor. Oradan giriyoruz. Nasıl bir yer yaptınız siz ya? Ana! Ne lan? Ana biri var. Bittim ben. Bittim. Bittim. Vurma. Vurma bana. Yokum burada, yokum abi. Görme beni, görme. Kapıyı kırdı beni. Lan oğlum. Çık çık çık. Çok korkuyorum ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Of. Ne yapacağım bilmiyorum. Elim ayağıma dolaşıyor. Ya pil bitip durma sen de. Adam buralarda ha. Burada bir yer yok.
Bu oyunda her yer açılabiliyor ha. İlk oyuna göre. O sıkıntı işte. Nereden gideceğini bilemiyorsun ya. Oldu ha? Abi sen beni öldüreceksin mi korkudan ya? Ört şu kapıyı, ört. Sesi açarak oynanmaz bu oyun ha. Benim ses yarı açık. Ona rağmen çok kötü şey yapıyor.
Go away! This is my place.
Git buradan, burası benim.
You're gonna get me killed.
Beni öldürteceksin.
Fuck off!
Bu buradaki polis, bunlar delirmiş hep ha. Ha, kamera bir şey var mı? Sessiz duruyor ama. Kapı örtüldü lan. Ah, güvende hissettim bir an ha. Bir şey duydum. Bir ses geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Manyak herif buralarda. Bir yerden gidiş var. Nereden gideceğiz belli değil. Orada, orada. Orada. Geliyor buraya. Buraya gelsin, arkasından dolanacağım. Sesi geldi, yakınlaştı. Kassam yakalayabilir mi acaba? Onun geldiği tarafa doğru.
Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Yavaş gideceğim. Burada kimse yok. Yanlış yol ya. Bura mı lan? Bura burada. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Basıyorum. Geldiğim yere döndüm. Bana. Bırak beni, bırak beni, bırak.
I can smell your...
Lan, o. Nereden gideceğim ben orada ya? Öldürdü, öldürdü. Yeter lan, yeter. Şerefsiz. Neredesin lan? Aynı yere gidiyor. Buradan karşıma çıkacak yine bu. Öyle değil mi? Abi yolu bulamadım. Labirent gibi ya. Yol yok. Ne geldi bir yerden.
Abi nereden gideceğiz ya? Her yer aynı yola çıkıyor. Allah'ım ya Rabbim, bir şey mi kaçırıyorum? Mesela bunda pil var, alırız bir tane. Dur dur, kapıyı daha tık tıklamadı. Yok, gidişi yok. Açayım kapıyı. Nereye gideceğimi bilsem ha. Burada da gidiş yok. Allah Allah. Burada da yok. Çözemedim. Vallahi çözemedim. Böyle bir değiştirelim. Kaçacağız gibi. Bismillah. Bak şu taraf diyor. Oraya gidiyorum, bir şey yok. Şu gazı kapatamadık. Bir gazı kapatacağız herhalde de. Bu vana mıdır nedir onu bulamadık. Eyvah. Ne yapacağım lan? Sıkıştım. Kaç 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 kaç. Şunu kendine bir kitle. Gerizekalı. Gerizekalı manyak. Yok abi, bulamadım yolu. Burada olduğumu bilmesine imkan yok.
Allah Allah. Nereden gideceğim ben ya? Çok korktuğum için şey de yapamıyorum. Yürü git lan. İştir herhalde. Ama bak. Şöyle bir gidelim. Bura o yol. Her yer birbirine benziyor.
You can't hide.
Ay yeter be. Nerede bu yol ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Dinner bells. I'll find another way.
Pilleri bitirdik ha yolu bulamayınca. Biraz daha bakacağım. Bulamayacak mıyım ya yolu? O kadar mal mıyım ben hakikaten? Geldi yine. Manyak oğlu manyak. Git git oradan sağa gitsen.
Slippery little fucker.
Yanlış yere gitti ya. Şu vanaları nasıl kapatacağız abi? Çözemedim ben olayı.
Şimdi bak. Her yerde zehirli gaz var ya. Şunu kapatmamız lazım. Ama yolu bulamadım. Geliyor yine. Gördü. Şuradan bana bir tane vuracak, kaçacağım. Vuramadı lan. Nereden ya? Bulayım artık şu yolu ya. Açıl kapı açıl. Git lan git. Abi her yer aynı yola çıkıyor. Anlamıyorum ben bu işi. Öleceğim ha. Bir kere daha vursa gittim. Anam kendim kilitledim lan. Gitti. Gitti gitti gitti. Abi ben yolu bulamıyorum. En iyisi benim salaklığım mıdır nedir? Ben en iyisi bu yolun nerede olduğunu nasıl öğreneceğim onu da bilmiyorum da. Ben en iyisi bu videoyu bir yükleyeyim. Yorumlara yazabilirseniz nereden gideceğim yani. Bulamadım çünkü yani. 5 dakikada 10 dakikadır onunla uğraşıyorum, yok. Ya da ben bir öğreneyim onu, ondan sonra çekeyim. Çünkü bulamayacağım yani. Ne kadar oynarsam oynayayım bulamayacağım. Her yeri dolaşıyorum. Aynı. Yok. Burada bırakıyorum. Devamı gelecek. Burada bitirmiyorum yani. Beğendiyseniz beğendiyseniz videoyu benim kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer oyunlar da devam ediyor. Bakalım. 27 dakikalık kısa bir bölüm oldu ama zaten mal mal dolaştık. Bir de benim salaklığım bulamadım işte yolu. Kusura bakmayın. İsterseniz abone olabilirsiniz beğendiyseniz videoyu. Bir sonraki bölümde karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.